Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün dışarıdan aldıklarınızdan kat kat daha güzel çıtır çıtır simit tarifimle geldim. Videomdaki tüm detayları atlamadan izlemenizi rica ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen bu güzel tarifime geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker ve yarım pakette yaş mayayı alıyorum. Öncelikle malzemelerimi karıştırıyorum. Ben simit tarifimi yaş maya ile hazırladım. Dilerseniz instant veya kuru maya ile de hazırlayabilirsiniz. Şeker ve mayanın aktifleşmesi için güzelce karıştıralım. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Daha sonra un ilavesine geçiyorum. Unumuzu azar azar ekleyelim. Bir kısmını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Spatula ile karıştırıyorum. Toplamda ben bu tarifimde 5 su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine ve markasına göre değişkenlik gösterecektir. Yarım su bardağı, 1 su bardağı arası değişkenlik gösterebilir. Bu nedenle dikkatli ekleyelim. Hamuru biraz toparladıktan sonra kalan unumu da ilave ettim. Şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum. Simit tarifi hazırlarken diğer poğaça hamurlarında olduğu gibi yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur değil de daha biraz katı bir hamur hazırlıyoruz. Şimdi sizlere kıvamını nasıl hazırladığımı göstereceğim. Hamurumu güzelce kasenin içerisinde birkaç dakika yoğuruyorum. Yoğurma işlemi oldukça önemlidir. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel bir hamur elde edersiniz. Hamurumu güzelce toparladıktan sonra şimdi bir yemek kaşığı dolusu oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağını ekliyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Yine birkaç dakika hamuru güzelce yoğuruyorum. Dediğim gibi yoğurma işlemi oldukça önemlidir. Böylelikle simitleriniz çok lezzetli olacaktır. Hamurum istediğim kıvama geldi. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Daha sonra bir streç filmle üzerini kapatıyorum. Mayalanması için oda ısısında bekletiyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında bahsederseniz çok sevinirim. Hamurumu 40 dakika mayalanması için oda ısısında üzerini kapatıp bekletmiştim. Şimdi üzerini açıyorum. Mayalanmış olan hamurumun havasını şöyle elimle söndürüyorum.
Hamurumu kasenin içerisinden alıyorum. Tezgaha bir miktar un serpip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel simitleriniz olacaktır. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle yuvarlak bir form verdim. Sizlere hamurun kalitesini ve kıvamını göstermek istedim. Videomda tüm detayları sizlere göstermeye çalıştım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hamurumu rulo halinde uzatarak yoğurdum ve parçalara ayırıyorum. Önce hamurumu kesme aparatı ile parçalara ayırıyorum. Daha sonra 11 adet beze olacak şekilde hamuru bezeliyorum. Ben bu tarifimde bezelerimi uzun rulo şeklinde aldım. Normal yuvarlak bir şekilde bezeleme yapmadım. Bu şekilde hazırladığınızda simitlerinizi çok daha kolay hazırlayacaksınız. Birazdan şeklini verirken kolaylığını sizlere göstereceğim. Bezelemiş olduğum hamurlarımı biraz un serptiğim tabağımın içerisine alıyorum. Daha sonra üzerini kapatıyorum. Bezelemiş olduğum hamurların üzerini kapatıyorum. 15 dakika dinlendiriyorum. 15 dakika dinlendirmiş olduğum hamurlarımdan bir tanesini alıyorum. Simitlerimin şeklini vermeye başlıyorum. Bezelerimden bir tanesini alıyorum. Parmak uçlarımla rulo şeklinde açabildiğim kadar hamuru uzatarak açıyorum. Daha sonra iki ayrı ters yöne kıvırıyorum hamuru. Videoda görmüş olduğunuz gibi örgü şeklinde simitlerimi hazırlıyorum. Gerçekten bu şekilde hazırladığınızda çok kolay oluyor. Aynı zamanda çıtır çıtır simitleriniz olacaktır. Şeklini vermek de hamuru hazırlamak da bu şekilde çok kolay. Sizler de püf noktalara dikkat ederseniz eğer güzel bir sonuç elde edersiniz. Tüm bezelerimi aynı şekilde hazırladım. Simitlerimin üzeri için pekmezli su hazırlıyorum. Ben bu tarifimde yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı da pekmez kullanıyorum. Ben tarifimde üzüm pekmezi kullandım. Dilerseniz dut pekmezi ile de hazırlayabilirsiniz.
Pekmez ile suyu iyice karıştıralım ki güzel bir kıvam alsın. Böylelikle hamurlarımızın her yerine gelsin. Üzeri için 1,5 su bardağı kavrulmuş susam kullanacağım. Susamlarımı kavurdum ve genişçe bir kabın içerisine aldım. Şimdi tüm hazırlamış olduğum hamurlarımı önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama batırıyorum. Her yerine gelecek şekilde pişirme kağıdı serili fırın tepsisine diziyorum. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, videolarımın daha fazla kişiye ulaşması için kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Tüm hamurlarımı aynı şekilde hazırladım. Şimdi üzerini kapatıyorum. 20 dakika dinlenmesi için hamuru bekletiyorum. 20 dakika dinlenmiş olan simitlerimi artık pişmeye gönderiyorum. Önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar 190 derece fırında 40 dakikada pişirdim. 40 dakikanın sonunda simitlerimi fırından aldım. Altı üstü güzelce kızardı. Gerçekten muhteşem görünüyorlar. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Çıtır çıtır nefis bir simit hazırladık. Gerçekten bu şekilde sizler de hazırladığınızda güzel bir sonuç elde edersiniz. Tarifime çok güveniyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir muhteşem lezzetin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.